Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme ahricna min zulumatil vehmi ve ekrimna bi nuril fehm. Veftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm. Vec'alna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'un ahseneh. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, bugün eğitimde peygamberî bir metot, sohbet konulu dersimizi, sohbetimizi işleyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri eğitirken sohbet de eğitti. Sohbet değil ki sohbete katılmayanlara bir taş olarak algılayalım. Şuurlanma babında bizler sohbete katılırken sohbetler geç başlasa, erken başlasa, sohbetler uzun sürse, kısa sürse, bunlardan dolayı rahatsız olmayıp sohbetlere katılmanın faziletleri hakkında ne için sohbetlere katılıyoruz? Şuurlanma babından bu sohbeti ele alıyoruz. Yoksa birine taş atmak için bu sohbeti ele almadık değerli kardeşlerim. Mevla şöyle buyuruyor: وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Sen diyor öğüt verip hatırlat. Çünkü öğüt verip hatırlatmak müminlere fayda verir. Bizler her zaman öğüt verelim ki müminlere fayda versin. Sohbet karşılıklı konuşma, diyalog anlamına geliyor. İki kişi karşılıklı konuşmalarında ne olur? Sohbet etmeleri. Bu sohbet, sohbet uhuvve fillah, Allah için olur. Bir yerde toplanıyorsun, konuşuyorsun. O kadar fazla konuşmuşsun ki artık o senin din kardeşin olmuş. Bir söz var ya, as-sahibu yeshab. Arkadaş her zaman kendine çeker. Bazen seni alır cennete götürür. Bazen seni alır cehenneme götürür. Az önce gençlerle beraberdik. Onlara, onlarla konuşuyoruz. İşte dedi ki bir tanesi, hocam dedi, Yahudi ve Hristiyanlarla evlenmemiz caiz midir dedi. Böyle bir soru yönetti, yöneltti. Ben de şöyle cevap verdim. Bak dedim kardeşim, Yahudi ve Hristiyanlarla evlenmek fıkhi yönden bakacak olursak alimlerimiz hoş görmemişler. Yahudi ve Hristiyanlarla evlenmeyin demişler. Caiz olmasına rağmen evlenmeyin. Ne için? Sen yarın bir gün işe gittiğinde çocuklarına kim bakacak?
Senin eşin değil mi? Çocuklarını kendi kafasına göre yetiştirecek. Şimdi bunu şunun için söyledim. Bir de onlara şöyle bir soru yönelttim. Dedim ki, çocukların eğitimi ne zaman başlar? Dediler ki hocam beş yaşı, altı yaşı, yedi yaşı bilmiyorum tam ana karnına, anne, anne karnındayken başlar diye böyle bazıları bir şeyler söyledi. Ben de onlara dedim ki çocuk terbiyesi daha kişi eş seçimi yaparken başlar. Eş seçimi ne için önemli? Sohbet ediyorsun. Efendime söyleyeyim, çocukları yetiştirirken de bir anne çocuklarıyla sohbet ediyor, çocuklarıyla konuşturuyor. Çocuklarını güzel eğitmesi için sen güzel bir eş alman lazım. Sohbet dediğimiz çok önemli bir meseledir. Efendimiz bir hadiste şöyle buyuruyor. Eddinu en-nasiha. Dinin hepsi nasihattır buyuruyor. Bakın bir taraf elif lamla başlamışsa, diğer tarafta elif lamla başlamışsa ne olur? Mubteda ve haberde elif lam olunca, İsmail hocamın yanında konuşuyorum ama eddinu en-nasiha ne demek? Yani dinin hepsi nasihattır. Din. Nasihat babından. Biri sana nasihat etti, nasihatını kabul edeceksin. Ama İmam Şafii Hazretleri'nin sözünü unutmayalım. Birine nasihat etmek istiyorsan insanların arasında değil de bir kenara çekeceksin, öyle nasihat edeceksin. Ama rezil etmek istiyorsan o zaman milletin arasında nasihat et diyor. Aziz kardeşlerim, İmam Şafii'nin sözünü de sizlere hatırlatayım. Sohbet bir eğitim kışlası. Yani sohbete gelirken bir konferansa gelme şekliyle düşünmeyelim. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri gibi e, olmaya çalışalım. Nasıl Peygamber Efendimiz sahabeleriyle ilgilenirdi? Onlara bir sıkıntısı olduğunda onlarla ilgilenirdi. Onları boş bırakmazdı. Bunu bu şekilde inşallah düşünelim. Tabi dinimiz eğitime o kadar önem veriyor ki. Cuma hutbesinde konuşuyorlar hatipler. Bütün Müslümanlar aynı saatte toplanıyorlar. Milyonlarca Müslümanlar aynı saatte toplanıyorlar. Eğitimden geçiyorlar. Haftalık eğitimden. Cuma namazı altıncı vakit midir yoksa Cuma namazı hangi vakit yerine geçe, geçiyor değerli kardeşlerim? Böyle bir soru yönelteyim size. Cuma namazı altıncı bir farz namaz mıdır yoksa öğle namazı yerine mi geçiyor? Peki öğle namazı yerine geçiyor. Doğru da neden iki rekat kılıyoruz dört rekat yerine?
İki rekatta hutbe. Demek ki hutbeye, yani eğitime İslam ne kadar önem veriyor. Hutbe esnasında yanındaki arkadaşına sus dersen hutbenin fazileti bitmiş olur. İslam dini demek ki sohbete, eğitime o kadar önem veriyor aziz ve değerli kardeşlerim. Peki sohbetler peygamberi eğitimin sürdüğü yerlerdir. Sürdürüldüğü yerler. Efendimiz ne buyuruyor? İnnemâ bu'istu muallimen. Ben peygamber, ben muallim olarak, eğitici olarak gönderildim. Peygamber Efendimiz insanları ne yapıyordu? Eğitiyordu. Bizler de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri, ondan sonraki tabi'in, ondan sonraki gelen insanlar hep eğitile eğitile bizler de inşallah onların yolundan gitmeye Mevla cümlemizi muvaffak eylesin.